Merhaba ve hoş geldiniz. Bu Faisal. Bugün inşallah Adobe Illustrator'da tasarımınız veya projeniz üzerinde çalışırken hızlıca çalışabilmek için nasıl kısa yollar ekleyeceğimizi öğreneceğiz. Yani yukarıdaki menüde her zaman bulunan birçok komuta ihtiyacım oluyor. İster Select, Object, Edit, Time ya da yukarıdan herhangi bir komut olsun. Yani her seferinde yukarı çıkıp örneğin işi tekrar etmem gerektiğinde bu zaman alıyor. Bu yüzden ihtiyacımız olan komut için Illustrator'da mevcut olan ya da Adobe tarafından eklenen kısa yollara benzer bir kısa yol ekliyoruz. Adobe, tasarım çalışmanız sırasında veya Adobe Illustrator'da sıkça ihtiyaç duyduğunuz komutlar için gerekli bulduğunuz kısa yolları eklemenize olanak tanıyan bu özelliği size sunuyor. Ama eğer bunun için bir kısa yol yoksa işinizi hızlandırmak ve daha verimli çalışmak için bir tane ekleyebilirsiniz. Elbette. Ama açıklamaya başlamadan önce bu konuda soru soranlar için bazı bilgiler paylaşmak istiyorum. Bana ulaşmak için Instagram hesabım, ister Instagram'da beni takip etmek isteyin, ister genel olarak tasarım konularında ya da YouTube'da yaptığım videolar hakkında sorular sormak isteyin. Yapmayın. Hesabımın bağlantısı video açıklamasında mevcut. Instagram üzerinden bana istediğiniz soruyu sorabilirsiniz ve ben de inşallah size cevap vereceğim. Tamam. Şimdi Adobe Illustrator'da kısa yol nasıl eklenir bunu açıklamaya başlayalım. Birçok kişinin sıkça kullandığını veya tekrar ettiğini gördüğüm belirli bir komutla başlayacağım. Bu da seç kısmında, özellikle dolgu rengiyle ilgili. Dolgu rengiyle kastettiğim şey şu. Örneğin tasarımımda kırmızı rengi sık sık ve sürekli olarak kullanıyorum. Yani tasarımımda kırmızı rengi canlı ve dikkat çekici hale getiriyorum. Ve ben istiyorum ki, tabii ki burada açıklamayı basitleştiriyorum. Örneğin sizin tasarımınızda bu çizimler veya vektörler içinde olabilir. Bu yüzden her bir rengi tek tek seçmek zor olabilir. Illustrator'da dolgu rengi adında bir kısa yol var. Seçim menüsüne gidip aynı dolgu rengini seçtiğim anda tasarımınızda mevcut olan tüm kırmızı renkleri seçiyor. Şimdi bu komut için bir kısa yol eklemek istiyorum çünkü tasarım sürecinde ya da Adobe Illustrator'da çalışırken buna gerçekten özellikle sık sık ihtiyaç duyuyorum. Şimdi klavyede bir kısa yol eklemenin doğru yolunu öğrenelim. Böylece tek bir tuşa basarak aynı dolgu rengi komutuna erişebilir veya tasarımdaki tüm kırmızı renkleri seçebilirim. Buradan yukarıdan araca gidiyoruz. Tamam.
Burada klavye kısa yollarına gidiyorum ve başlangıçta bana Adobe Illustrator'da Adobe tarafından sunulan ya da Adobe'un otomatik olarak eklediği kısa yolları gösterecek. Yani burada Illustrator varsayılanları var. Bunlar burada. Bana ilk gösterdiği şey araç kısa yolları. Bunları değiştirmeyeceğiz çünkü her aracın kendi kısa yolu var. Ben buradan yukarıdan basit renk seç menüsüne gitmek istiyorum. Sonra burada seç menüsünü arıyorum. Seç menüsü sol üst köşede burada. Özellikle dolgu rengi veya aynı dolgu rengi olarak etiketlenmiş olan komuta gitmek istiyorum. Şimdi burada görüyorum aynı. Biraz aşağı iniyorum ya da dikkatlice dolgu rengini seçiyorum ve buraya böyle tıklıyorum. Şimdi bana talimatlara göre bunun için bir kısa yol eklememi söylüyor. Burada fareyle işaret ediyorum ve buraya tıklıyorum. Şimdi de bana klavyede istediğin kısa yolu basmamı söylüyor. Yani örneğin kullandığınız cihaza bağlı olarak Ctrl, Shift, I ya da Mac cihazlarda Command, Shift, I veya Windows cihazlarda Ctrl, Shift, I seçmek istiyorum. Ben bir Mac cihaz kullandığım için Command yani Shift, I tuşlarına basacağım ve bunun çalıştığını bana gösterdi. Artık bunun için bir kısa yolum var. Şimdi bana bunu onaylamamı söylüyor. Şimdi bana bu komutu kaydetmemi ya da kendi adınıza kısa yollarınızda bir liste oluşturup kaydetmemi söylüyor. Örneğin çizim alanında çalışan kişilerin kendi listeleri var. Baskı veya baskı dosyası hazırlama alanında çalışanların kendi listeleri var. Hangi bölümde çalışıyorsanız ona göre bir listeniz oluyor. Yani ben Faysal'ı seçiyorum. Ona Faysal adını veriyorum ya da istediğiniz herhangi bir ismi verebilirsiniz. Ve tamama basıyorum. Şimdi bu kısa yolu oluşturmadan önce seçe gidip ardından basit renke gidiyor ve tüm renkleri seçmek için böyle basıyordum. Ama şimdi sadece bir renge ya da bir kareye tıklayarak ardından klavyede komut artı shift artı harf tuşlarına basarak yani bu kısa yol sayesinde tasarımdaki tüm öğeleri veya mevcut tüm renkleri aynı anda seçebiliyorsunuz. Örneğin bir rengi seçtiğinizde ve bu kısa yolu kullandığınızda o renge sahip olan tüm nesneler otomatik olarak seçiliyor ve böylece düzenlemeleri çok daha kolay ve hızlı bir şekilde yapabiliyorsunuz. Arkadaşlar, bu yöntem gerçekten çok çok hızlı ve işinizi çok daha kolay hale getiriyor. Yani şimdi hızlıca gördük ama çalışma sürecinizde kendinize birçok kısa yol oluşturduğunuzu ve bunların programı daha iyi hatırlamanıza yardımcı olduğunu göreceksiniz. Çünkü bu tür şeyleri ileride basit bir renge nasıl ulaşacağınızı unutabilirsiniz. Hepsi bu. Yaptığım kısa yolu hatırlıyorum. Komut, Shift ve I harfi. Yani bu şekilde programı kendinize uygun bir şekilde düzenlemiş oluyorsunuz ve bu da istediğiniz hızda ya da ulaşmak istediğiniz hızda çalışmanıza olanak tanıyor.
Videonun sonunda herkese başarılar diliyorum. Bu, Adobe Illustrator'da çalışma şeklinizi açıklamayı kolaylaştıran veya işinizi basitleştiren şeylerden biriydi. Buradaki menüler aracılığıyla istediğiniz herhangi bir komutu seçebilirsiniz. Yani örneğin kısa yolu olmayan araçlar varsa Object menüsüne gidip kısa yol eklemek istediğiniz şeyleri bulabilir ya da Same veya Type menüsüne gidebilirsiniz. Burada örneğin yazı tiplerini bulmak için bir kısa yol eklemek isteyebilirsiniz.
Eee.
FX menüsünde örneğin pek çok kısa yolu olmayan birçok şey var. Örneğin gölge efekti, Drop Shadow. Burada çok fazla kısa yolunuz yok. Illustrator'da gölge efektini sıkça kullanıyoruz. Çalışmanızı hızlandırmak için buna uygun bir şekilde, yani iş akışınıza en iyi şekilde uyacak biçimde bir kısa yol ekleyebilirsiniz. Böylece her seferinde üstteki menüye gidip gölge efekti, feather ya da istediğiniz komutun türü neyse, yani hangi işlemi yapmak istiyorsanız onu seçmek zorunda kalmazsınız. Ama bugünlük Adobe Illustrator programında nasıl kısa yol oluşturulur veya eklenir konusundaki açıklamamız bu kadardı. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ederim. Teşekkürler.